Merhaba Starkov King severler. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Edu Nakroth oynayacak. Karma bir eşleşme hazırladık. Umarım beğenirsiniz. Mavi takımda iki tane A P C var. Kendi takımım. Jinnar ve Natalia. Tara bir tane takla girdik. Maalesef ama oynayabilecek miyiz? Merakla bekliyoruz ve, ve aylatımız var. Işından almış. Çift ışınlanımız var. Tek şifa var. Kırmızı takımda Batman var. Batman bayağı bir pataklayacak gibi gözüküyor bizi. Çok pis bakıyor çünkü. <laughs> Maç başlasın. Evet, önce bir orman itemimizi alalım. Ben bu build'ini dizmedim bunun, o yüzden karma karışık bir hero ile girdim. Bilmedim hero ile giriyorum. Bu benim için çok zor olacak ama oynayabilecek miyim? Merakla bekliyorum ben de. Evet, maç başlasın. Video biraz kasıyor. Şimdiden kusura bakmayın. Ama telefonda hiç kasmıyor. Mavimizi çalan yok. Mavimizi devam edelim. Rakip oyuncunun jungle'ı Wukong. Batman aşağıda farm ittiriyor. Fil ile. Evet, videomuz kasıyor. Kusura bakmayın tekrar. Ama ben devam ediyorum ormanı kesmeye. Telefonumda hiç kasma yok ama videoda kasma var. O yüzden yansıtma olduğu için idare edin bugünlük. <laughs> Evet, ikinci ormanımıza girdik. Keselim keselim. İçelim. Şu aşağıya bir bakayım ben, ne var ne yok. Batman Reis. Kötü kötü bakıyorsun, geldim oraya. <laughs> Kesemedim ama sana. Ama Violet'ımız taklasıyla kim vurduya gitti. Batman. Evet, ikinci kili de alıyor. ikide iki yapıyor Violet'ımız. Bir tane kill çıkartamadık. Ama Violet'ımız kasılsın. Olsun. A D C'miz çünkü. Ama ben bir abis yapayım bir. Çünkü aşağıyı temizledik. Abis yapacağız da abis doğmadı bir türlü. Üstte cinlerimiz çok tehlikeli vakitler geçiriyor. Bayağı bir şey yapıyorlar onu. Dürtüyorlar. Şu orta kuleyi alayım. Abise geçeyim. Mavi çalayım. Diyecektim. Batman geldi. Batman beni öldürür. Kaçamam buradan. <laughs> Kaçamıyorum. Vurdu demece bak. Batman Reis. <laughs> Batman. Batman bu arada Bat-, Batmanlıymış. Yeni duyduk. Bir espri yapayım dedim.
Evet, Abis de gitti maalesef. Ben mavi, maviden başlıyorum. Mavimi alayım. Mavisiz gezilmiyor çünkü. Nakroth'la gördüğünüz gibi Nakroth'un manası mavi olduğu için mavi ol <laughs> olmasına rağmen bitiyor. Bak. Fena mana yiyor çünkü. Hiç kırmızı var mı ya? Aşağıda bir şeyler var. Ben şuraya bir gireyim bakayım, damlayayım. Ya böyle bir şey yok ya. Batman gene geldi. Öldürebilecek miyim? Derken beni katlettiler. İki ölüm yeter bana ya. Ben daha ölmek istemiyorum. Evet. Nata'yla eritti. Rakip kireçti, Crest'i. Batman hala yaşıyor. Bana nasıl vurdu bu? Crash iki K. Çözemedim ben bu işi. Ama aldığı item itemini tamamlamış. O yüzden vurdu. Hiç şeyim de yok. Fiziksel savunmam. O yüzden pert olduk. Küçük ejderi alabilecek miyim? Cezam duruyor. Alabilirim sanırım. Buraya damladılar. Ama alırız. Sıkıntı yok. Hadi görüşürüz. Abisi alamadığımız için aynı leveliz rakiple. Abisi almamız da gerekiyor. Manaya ne vuruyorsun abi ya? Almayacaksın, ne vuruyor? Hayır, mana benim. Yani ne gerek var? Aa, beş can. <laughs> Ben şu sol tarafı biraz ittirdim. Abisi de çıktı. Ben abisine yöneleceğim. Bu abisi kaptırmak istemiyorum. İkinci abisi çünkü. Bir bakalım orada ne var ne yok. Fight'a girmedik. sıfır iki üç gidiyorum. üç asistim var. Crash orada bir şey yaptı. Ama Wukong'u öldürdük. Natalya'yı kesmeye çalışırken öldü Wukong. Bu beni keser. Çünkü büyü, büyü defansım yok. Çok fazla zorlamayacağım. Cezam ile oradan kaçtım. Slow vurdum. Nakroth güzel kaçıyor. Lane'i çok güzel ittirebiliyor. Bütün lane'leri. Şu kırmızıya bakalım bir ne var ne yok burada. Güzel güzel kırmızımızı da alalım. Rakibe hiçbir şey kalmasın.
Ben üst lane'i bir ittireyim. Aşağıda bir kapışma var ama. Video hala kasıyor. Kusura bakmayın arkadaşlar. İdare edin bu videoda. Düzelteceğimden emin olun. Küçük ejderimi aldım. Mavime gidiyorum. Evet, mavimi de aldım. Güzel güzel ormanımızı temizleyelim. Orta kulede bir şeyim var. Evet. Fil ittirmiş Çaknır. Şunları bir keselim ya, gelin bir. Ben çok kastım hacı, gel gel gel. Gel Çaknır reis, cezayla alırım seni ha. <laughs> Akıllı ol. Şunu da kesersem on numara olacak. Evet. İki de iki mi yaptım ya? Herhalde Violet aldı onu. Yo, almışım ya ben. Aldım aldım. Sıkıntı yok. Kaptırmam. Katliam yaptık. Beşi de öldü rakiplerin. Ve hiçbirimizi öldüremediler. Evet, bilmediğim hero'yla oynuyorum. Bu benim için çok zor. Rakip kırmızıyı da çaldık. Evet, sonunda Edu. Güzel güzel kazanıyoruz. on dörde yedi maç skoru. Mavi mayda çıkmamış. Ben şuradan başlayayım bir. Çıkar elinde sonunda. Evet çıktı, ben bir manaya bakayım bir. İtemlerim karma karışık oldu build'im. Hazırlamadan girdim çünkü. Ama item build önemli değil. Önemli olan oynayış tarzı. Ve rakibe göre build seçmeniz. Benim şu an build'im güzel. Burada kimse yok. Şuradan biraz ittireyim de açılsın üst taraf. Kimse gelmezse eğer. Evet, burada da bir şeyler var. Ben şuraya bir gireyim. Batman'i öldürdük. Batman Reis öldü. Crash de öldü. Ben buradan kaçmak zorundayım. Küçük ejderi alabilecek miyim? Tüm fight, fight'ları kazanıyoruz. Olsun, A D C alsın küçük ejderi. Benim can çalmam olduğu için sıkıntı yok. Ama almamışım ya. Neyse, jungle build'im var. Sıkıntı yok.
Can çalma orada da var. Bizimkiler bayağı bir dürtüyor. Aşırı baskı yapıyorlar. Ben hiç öyle baskı yapmıyorum şu an. Yani karma turnuva olduğu için üstlerine fazla gitmek istemiyorum ve bilmediğim hero oynuyorum çünkü. Evet, sen buraya gel bakayım. Fili kestik ama Violet'ı kesemeyeceğiz gibi görünüyor derken öldü. Tara öldürdü onu. Tara'dan korkun arkadaşlar. V S'ye girmeyin derken oyun biter. Evet arkadaşlar, bugünlük videom böyle olsun. Nakroth'la oynadım. Umarım beğenirsiniz. Video biraz kasıyor ama sağlık olsun. Diğer videolarda da görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.